Arkadaşlar merhaba. Ahmet Hoca ile yeni bir bilgisayar eğitimine hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. P H P eğitim serisindeyiz arkadaşlar. Farklı bir işlem yapacağız bugün. altmış ikinci sorudayız. Çarpma işlemi kullanmadan klavyeden girilen iki sayıyı birbiriyle çarpan programı yazınız diyor arkadaşlar. Ee, bir anlamda ilkokul yıllarımıza gideceğiz arkadaşlar. Şimdi e, iki çarpı beş. Bunun sonucunu bulmak için arkadaşlar normalde ne yaparız? Hani ilkokul çağındaki çocuklara bunu öğretmek için çarpma işleminden önce toplama anlatılır. Toplama işlemi aslında arkadaşlar çarpma işleminin temelidir. Buradaki ifade ya iki tane beş olacak ya da beş tane iki olacak arkadaşlar. iki tane beş yapalım. Hani bir sepette beş elmanın olduğunu düşünelim. İki sepette beş tane elma varsa toplamda kaç elma vardır? Bunu bulacağız. beşi iki defa toplayacağız. Bu da iki çarpı beş anlamında olur arkadaşlar. Klavyeden girilen iki değeri bu şekilde e, çarpımını bulabiliriz. Hemen e, Dreamweaver'ımı açıyorum. E, boş bir belge oluşturuyorum. E, X A M P'im de bu arada çalışıyor durumda. E, bir tablo oluşturuyorum. İki tane sayı girilecek, birbiriyle çarpılacak. Evet, e, dört satırlık bir tablo oluşturduk. Ve amacımız farklı bir uygulama geliştirmek. İki sayıyı çarpma işlemi olmadan çarpma. Sayı bir diyorum ve sayı iki diyorum. Ve form nesnelerinden text kutusunu yerleştiriyorum. İsmini sayı bir yapıyorum. Ardından bu kutucuğu arkadaşlar kopyala yapıştır yapıyorum. Hemen ismini sayı iki olarak değiştiriyor. Submit butonu e, oluşturuyorum. Çarp diyorum arkadaşlar ismine. Ve son olarak formun action'ını belirliyorum. Cevap altmış iki nokta P H P sayfasına gidecek ve bu dokümanımda soru altmış iki olarak kaydediyorum. Hemen cevaba geçiyorum arkadaşlar.
İlk önce iki sayıyı buraya alacağız. Evet, P H P kod bloklarını oluşturuyorum. G sayı bir eşittir post sayı bir diyorum arkadaşlar. Hemen ardından G sayı iki diyorum. Yine post sayı iki diyorum. Evet. Şimdi dediğim gibi işlemi döngüyle yapacağım. For döngüsünü oluşturuyorum ve i'nin ilk değeri bir. İ'nin e, birinci sayıya göre yapacağım. Az önceki gibi iki çarpı beşte olduğu gibi. İ birinci sayıdan küçük olan, olduğu e, sürece bu işlemi yap. Ve her defasında i'yi bir arttır. Evet, geliyorum. Ee, toplam diye bir değişken tanımlamam gerekecek. Ee, onu unuttum. Ve toplamın ilk değeri sıfır. Burada da her defasında toplama, toplamın değerini ve de arkadaşlar ikinci sayıyı toplayacağım. G sayı. G sayı ikiyi. Evet. Her defasında arkadaşlar G sayı ikiyi toplayacağım. Kaç defa? G sayı bir defa. Eğer toplarsam arkadaşlar iki sayının çarpımını bulmuş olurum. Bakın çarpma işlemi kullanmadan toplama işlemiyle bu işlemi yapmış olduk. Echo diyorum. G sayı bir çarpı G sayı iki eşittir toplam. Evet, bu şekilde uygulamamı bitirmiş oluyorum. Cevap altmış iki diye kaydediyorum. Tarayıcımı açtım. Localhost seksen seksen uygulama klasöründe soru altmış iki P H P. beş çarpı beş yapayım mesela arkadaşlar. beş çarpı beş yirmi beş. Evet. üç çarpı beş diyeyim. üç çarpı beş on beş. Evet. yedi çarpı beş otuz beş şeklinde çarpmanın temeli olan arkadaşlar toplamayla çarpma işlemini yapmış olduk. Evet, bir sonraki uygulamada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.